Selamünaleyküm dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler. Saygı ve selamlar Konya'dan. Ankaralı Hüseyin abimiz, yetkili Volkswagen servisi. Abi kurban olayım, ne olursun bana yardımcı ol dedi. Ne yapayım abi senin için dedim. Hatır vardır bende. Ee, şu Mez motorumla bu sakız marka, ikisi de Alman. Bunları bana tamir et abi dedi. Sakızın genel bakımlarını yap. Mezin de boyasını, nikelajını yap. Motor tamir bakımlarını yap. Gerekenleri hallet. Aslında yapmadığımız iş değil. Daha önceki e, yaklaşık bundan on on beş sene önceki ya, dükkanımızdaki, başka yerde dükkanımızda biz bunların her türlü e, tamirlerini yapıyorduk. Motor Minarelli, İtalyan, Mez motoru Java'dır, yüz yirmi beş C G'dir, yüz Kap'tır, e, üç yüz elli Java, iki yüz elli Java. Her türlü tamiratını yapıyorduk. Ama burada acayip şekilde yoğunluk var biliyorsunuz. Mobilet Peugeot hakkında. bir iki üç dört olaraktan isteğe göre, siparişe göre. Hüseyin abimizin hatırını kıramadık. Yaptık bunu, yaptık bunları. Güzel oldu, fena değil. İkisi de Alman. Aslında bu biraz e, yerli türüne ama ilk başlangıç eskiler bilir. Domuz burun derler. Mez var. İngiliz malıdır. Direksiyon döner ama far dönmez. Böyle acayip şöyle bir şeysi var, farı var böyle. O ilk İngiliz yapımıdır ilk olaraktan. Daha sonradan e, o firmayı Almanlar aldı. E T Z olaraktan Almanlar yapıyordu. Daha değişik bir şekilde. Daha sonra bizim İstanbul'da Kombassan ve Kuralkan diyerekten iki tane şirket birleşti. Bu motoru aldılar. Kuralkan diye yaptılar. Bu da onların şeysi. doksan sekizin sekiz ayında sıfır mez almıştım, iki yüz elli bir. Güzel motor, harika motor. Gerçekten ben çok seviyordum bunu. Şu an için gerçi bunlara bilinmez. Bu çok aşırı benzin yakar. Ee, ama işte seven sever, bilen bilir. Peki niye yaptırdı bunu Hüseyin abimiz? Ee, bu abimizin herhangi bir motora ihtiyacı olduğundan dolayı değil. Ama adamın klasik şeysi var, hevesi var. Her motordan birer, birer ikişer neyse ne bulduysa alıyor. Yeri var, müsait. Mobiletinden, javasından, mezinden, sakızından her türlü klasiklerini yapıyor, koyuyor kenara. O da onun zevki. Adamda parası var biraz, işin gerçeği. Tamam dedik. Gerekenleri yaptık. Teslim ettik bunu. Allah kaza bela vermesin. Bakın arkadaşlar. Bu Alman malı sakız. Bakın burada ismi böyle de biz sakız deriz. Ayaktan marşı. Koldan vitesi. Ondan sonra bunun karbüratöründe herhangi bir jikle yoktur. Burada bir pompa vardır. Böyle basarsın. Cikleye gerek kalmaz. Ama ne yalan söyleyeyim, motor çok rahat. Çok konforlu.
Adamlar özenmişler, yapmışlar. Ama öyle bir illet motor ki. Bunu tamirciler iyi bilir. Bu Alman öyle bir şey yapmış ki. Bu yaptığım benim makine demiş. Ne yaparsan yap başka bir markayla çalıştıramazsın demiş. Abi bu sene varana kadar. Bulduk bunu da. İşin gerçeği çıkmalardan benim elimde vardı. Yenisi zaten yok. Böyle pembe. Pembe, pembe her neyse. Kornaya taktığı yere bakın. Fiberglass'a bak. Kilometreye bak. Sadece şunları bulamadık. Bunlar da en uygun, ben bunları gördüm. Bu da pul selektörü. Ön arka lambası. Korna zaten çalışmıyor da. Zaten çalışanlar falan da değil bu motorlar. Sadece duracak, bas çalışsın. Tın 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 yetsin. Adam sesinde çay içiyor, çorba içiyor. Alkol alıyor veya her ne yapıyorsa. Ki daha önce böyle deneyimleriniz oldu. Bu şekilde biz de gerekenleri yaptık. Genel bakımlarını yaptık. Buna, buna boya nikel yapmadık maalesef. Sadece bakımlarını yaptık. Arka amortisöre mobilet hidrolik amortisör takmak zorunda kaldık mecburen. Daha küçük amortisör olmuyor. Hadi bu makineye basalım bakalım nasıl olacak. Çalışacak mı? Kontrol edelim. Hadi Allah bismillah. Abi yedek parça olmayınca en sağlam motor da olsa olmaz abi ya. İlla ki bu bozulacak bir yerleri. İlla ki patlayacak bir yerleri. Bunun da debriyaj balataları biraz sıkıntılı. Yaptıracak yer yok. Eskisi gibi onlar tamir edenler de yok. Yedek parçası da yok. Çalışır. Binmeye gelir ama o kadar çok fazla hani uzun yol gitmez. Zaten benim bizim burada e, üç tekerli motor yapmışlardı bir zamanlar. Önden kazalı, arkadan kazalı. Bunlar ona takıyorlardı. O zaman da parça zibildi. Her istediğin şekilde parça vardı. Şimdi yok zaten. Mümkün değil. Bu böyle. Gelelim meze. Bunu da bu şekilde yaptık. Şu anda bunun da malzeme pek bulunmuyor. Bulabildiğimizin gereken neyse yaptık. Sinyallerini, farını, elektrik tesisatını. Tabi biraz yardım aldık.
Hadi bir de buna marş basalım bakalım ne olacak. İlk önce şunu şöyle bir çevirelim bakalım bir. Evet. Tamam. Şunu kapat abi. Sinyalleri kontrol et abi. Evet. Çok güzel. Sağ sinyal. Bu da yerinde. Bunu da kapatalım abi. Hadi marş basalım bir. Ya Allah, bismillah. doksan sekizin sekizinci ayında motordan sıfır almıştım. O da aynı böyle iki yüz elli birdi. Çelik çantlıydı. Göstergeleri farklıydı biraz. Değişik modellendi. Yuvarlak modellendi. Abi Konya'da düzgün açarsam motoru Konya'da üç yüz elli Jawa. Ee, bir Jawa daha vardı. Adı aklıma gelmedi. Neyse. Uzun yolda kısa yolda. Koymadık Jawa kalmamıştı. Ama biraz oynadık. Sadece dişi tarafından oynadık. Motoru hiç oynamadık. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu motorun orijinalden yağ deposu burası. Benzine sade benzin girer. Ama bunu ihmal edersen motor kilitler. Burada pompası var. Gaz telini verince, gaz telini gazı verince aynı şekilde buradan pompayı da açıyor. Buradan otomatikman böyle içeriye yağ basıyor. Ha, ama bunun bir kırmızı özel yağı var. Sentetik. Tam sentetik. İşte ondan diyorum ben Castrol koyun diyerekten. Onu ben her türlü bulurdum. Buluyordum da. Kırmızı renkli. Rengi kırmızıydı. Düzgün de rodaj yapınca kabak gibi abicim üstüne şöyle otururken kabak gibi yüz yetmiş beşi vardı motorun. Bendeki olan mezin. Zaten Facebook'ta bazı profil resimlerinde falan var. O, o mezin. Arkayı biraz bastım. Geniş lastik taktım. Öne ince lastik. Jawa stil çamurlu takmıştım ona. Biraz daha böyle değişik Japon türlerinden diye. Gayet güzel olmuştu. Hep mobilet, Peugeot atıyoruz, çift, tek bir şeyler atıyoruz ya. Bir de böyle olsun dedik. Böyle talep ettik. Böyle içimizden geldi. İnşallah beğenirsiniz. Ustam Güven çalışır. Durmak yok, çalışmaya devam. Her zaman alışılagelmiş bir laf. Tekrar herkesten selam olsun. Konya'dan selamlar, saygılar. Beğenirseniz seviniriz. Yorum yaparsanız seviniriz. Desteğe devam.